Selamlar sevgili öğrenciler. Soner Hoca ben. Buyurun sorumuza bakalım. Bugünkü sorumuz madde döngüleri, döngüleri ile ilgili bir soru. Rana bir deney düzeneği kurup karbon oksijen döngüsünün canlılar için önemini anlatmak istemiştir. Kurduğu düzenek aşağıda verilmiştir. Karbon ve oksijen döngüsünün canlılar için önemi üzerine bir soru. Rana düzeneğinde bir hata olduğunu fark ediyor. Buna göre Rana aşağıdakilerden hangisini yaparsa hatası düzelir diyor. Karbon oksijen döngüsü üzerinden bir e, soru soruluyorsa sevgili gençler mutlaka burada solunum ve fotosentez olayını görmemiz gerekiyor. Peki karbon oksijen döngüsünün canlılar için önemi üzerine değineceksek aydınlık ortam, sulanmış bitki, fare ve gördüğünüz gibi bir başka ortam ise karanlık, şapkalı mantar ve ortamımızda başka bir şey yok. Peki Rana'nın hatası varsa burada hatası ne olabilir? Burada aydınlık ortamda bitkimiz ve faremiz, fare solunum yapacak, bitkiye karbondioksit verecek. Bitki aldığı karbondioksitle aydınlık ortamda sulanmış olduğu için fotosentez yapacak ve fareye oksijen verecek. Ama biz bu deneyin önemini anlayabilmek için ikinci bir düzenek kurup o ikinci düzenekte karbon oksijen döngüsünün gerçekleşmemesini görmemiz lazım ki önemini anlayabilelim. A şıkkında ne demiş? Karanlık ortamdaki düzeneği aydınlığa alırsa burada sevgili gençler şapkalı mantar sadece solunum yapacaktır. Aydınlığa almasının bir önemi yok. Devamında yani burada diyeceğiz ki biz bağımsız değişken bulacağız ve bir tane değişenimiz olacak. Peki B şıkkında aydınlık ortamdaki düzeneği karanlığa almamız fotosentezi durduracaktır. Bu da değil bizim için doğru hareket. C şıkkında karanlık ortamdaki düzeneği aydınlığa alırsa, düzenek içerisinde bir fare eklerse, buraya fare koyarsak sevgili gençler, aydınlık ortama alsak bile şapkalı mantar bir bitki değildir. Fotosentez yapamayacaktır. Ve fare ve şapkalı mantar belli bir süre sonra ortamdaki oksijeni bitirecektir. Ve fare ölecektir. Şapkalı mantar da gelişimini durduracaktır. O zaman biz sulanmış bir bitkinin gerçekleştirdiği fotosentezle farenin gerçekleştirdiği solunum olayı neticesinde karbon oksijen döngüsünün canlılar için önemini anlayacağız sevgili öğrenciler. C şıkkı bizim cevabımız olur. Güzel bir sorudur. L G S ayarında, L G S'de gelmesi muhtemel sorulardan birisidir. Mutlaka bu soruları çözün, dinleyin ve bunları öğrenerek L G S'ye girin. Hepinize başarılar sevgili öğrenciler.